Nedir Doktor Sat? Beklediğiniz tat, sofranda fark yarat, içinde yok yok. Sofralarınızın yeni konuğu sıvı tuz. Farkı bir deneyin. Yeni, hijyenik, üstelik yüzde yüz doğal sıvı tuz. Ayrıntılar w w w nokta sivituz nokta com sivituz nokta com sivituz nokta com. Nedir Doktor Sat? Beklediğiniz tat, sofranda fark yarat, içinde yok yok.
Hayatın Tadı Tuzu başlıyor. Hazırlayan ve sunanlar Mücahit Aydemir ve Mahmut Küçükdoğan. Dinleyeceğiniz programda ürün yerleştirme bulunmaktadır.
Hayırlı günler sevgili dinleyicilerimiz. Efendim yepyeni bir Hayatın Tadı Tuzu programında yine sizlerle birlikteyiz. Ve bugün de önümüzdeki dakikalarda değerli misafirimiz Mahmut Küçükdoğan, Doktor Salt bizimle birlikte olacak. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mücahit Bey.
Evet, nasılsınız demek istiyorum. Esasında pek iyi değiliz ama.
Evet, nasılsının karşılığı pek bugünlerde e, cevaplayamıyoruz maalesef.
Evet.
E, bu millet çok büyük zorlukları aşarak yüzlerce yıldan beri, binlerce yıldan beri ayaktadır. Bu problemleri de, bu sıkıntıları da sağduyusuyla, tecrübesiyle, becerisiyle, efendim e, olaylara daha geniş açıdan, daha geniş perspektiften bakaraktan ben aşacağına inanıyorum.
İnşallah.
Bunlar, bunlar tarih boyunca devletlerin, bütün milletlerin başına gelen e, olaylardır. Aziz şehitlerimize ruhları şad olsun diyorum. Milletimizin ve ailelerinin başları sağ olsun diliyorum. Şehitlik mertebesi dinimizde en yüce mertebelerden birisidir. Kalbinde zerre kadar iman olan herkes şehit olmak için e, yaşıyordur. Öyle inanıyorum. Çünkü ben ve etrafımda inanan insanların hep öyle olduğuna görüyorum ve inanıyorum. Şehitlik bizim için çok ulvi bir e, makamdır. Allah mekanlarını cennet eylesin, ailelerine sabırlar versin ve ülkemizin de başı sağ olsun diyorum.
Eyvallah efendim, çok teşekkür ediyoruz. İnşallah e, dediğiniz gibi olur ve inşallah bundan sonra e, bu haberleri almaya devam etmeyiz.
İnşallah.
Bir anda gözümüz kulağımız bölgede hem de e, şehitlerimizde, onların aileleriyle aslında ama e, Hayatın Tadı Tuzu programını da yapmamız da gerekiyor diğer yandan.
İnşallah. Evet, hayat bir yerden devam ediyor.
Sıvı tuzu da anlatmamız gerekiyor.
Evet, hayat, hayat devam ediyor. Hayat da bir yerden devam ediyor.
Ee, onun için bu programa ben gönlüm isteyerek değil ama mecburuz. Hayat devam ediyor, yaşam devam ediyor.
Hı hı.
Bu kıymetli ve değerli insan sağlığı ve düşünme yetisini güçlendiren bir ürünü anlatmamız gerekiyor. Ee, şimdi elimde benim bir makale geldi. Bir Amerikalı bilim adamı, Almanya'da e, bulunan o kurumun Almanya yetkilisi, aşağı yukarı yirmi dokuz sayfalık bir makale, tamamen tuzla ilgili bu makale.
Hı hı. Evet.
Diyor ki şurada, eskiden yemeklerde tuz yemeklerin tuzlanması için değil, düşünme yetisine sahip olabilmek için konulurdu. O zamanlarda tuz hakları, tuz savaşları, tuz yolları diye terimler mevcuttu diyor. Yani bugün biz tuzu ağzımızın tadı tuzu, yemeğe tat tuz gelsin diye koyuyoruz. Ama ama bundan öncelerde tuz, aklımız, düşünme yetimiz, düşünme kabiliyetimiz okuduğun zaman hakikaten insan organizmasında doğal tuz olmadığı zaman düşünemezsiniz bile. Aklınızı, adınızı bile söyleyemezsiniz. Yani doğal tuzu biz bünyemize almayalım.
Hı hı.
İsmimizi Mücahit, ismimizi Mahmut diye aklımıza dahi gelmez. Tuzun o kadar insan organizmasında önemi var.
Evet.
Başka bir şey daha, kolumuzu kaldıramayız. Ayağımızı oynatamayız. Çünkü tuz insan organizmasının tamamen enerji kaynağı. Enerjiyi o hasıl ediyor.
Evet. Zaten e, sivituz nokta com'da da neden sıvı tuz diye bir başlık var. Orada sıvı tuzun faydaları sıralanıyor ve Alzheimer hastalığının oluşumunu önler. İlk faydası bu.
Evet.
Bu vurgu yapılmış esasında.
Tabii.
Şimdi Alzheimer hastası, hastalığının oluşumunu önlemesi önemli. Çünkü e, Dünya Sağlık Örgütü ve sağlık otoriteleri hemen her platformda tuz kullanımının zararlarından söz ediyor. İşte tuz, şeker, un uzak durulması gerekir. Üç beyazdan uzak durun şeklinde söylüyorlar.
Ama onların bahsettiği, bahsettiği tuz şu anda bizim bahsettiğimiz tuz değil. Maalesef ne acı ki ona da tuz diyoruz, buna da tuz diyoruz.
İşte onlar...
Onlar tuz değil. Onlar tuz değil. Onlar tamamen e, tıp alemi de söylüyor. Bunları kullanmayın. Zehir diyorlar. Onlar sodyum ve klor. Veyahut da nacele. Kimyasal terimini okuyacak olursak nacele, isim olarak telaffuz edecek olursak da sodyum klor, iki element.
Hı hı.
Ama bizim bahsettiğimiz gerçek tuz seksen dört elementten, elementten oluşuyor.
Evet.
seksen dört element. Bu seksen dört elementle beraber tuz oluyor. Sadece iki elementle beraber tuz olmuyor. O iki elementle beraber olan tuzun içerisinde ayrıca onlarca da kimyasal madde var.
Hı hı.
Onlarca.
Yani bildiğimiz katı tuzlar bugün soframıza gelene kadar e, rafine ediliyor.
Evet. Evet.
Daha sonra da işte beyazlaştırıcı, topaklaşma önleyici kimyasallar ilave ediliyor dediniz.
Evet. Tabii kimyasallar ilave ediliyor. Evet.
Evet, işte bütün bunlar tuz kullanımının zararlı hale getirdiği için sağlık otoriteleri de uzak durun şeklinde söylüyorlar.
Aynı zamanda da içerisinde bol miktarda insan sağlığını bozacak ve tehdit edecek miktarda ağır metaller bulunuyor ve bu ağır metallerin başında, en başında civa var.
Civa. Evet.
Arsenik var bugün. Arsenik zehirdi değil mi?
Hı hı.
<clears throat> Bugün tuzda çok ciddi manada o tuzlarda arsenik var. Yani evlerindeki tuzu alıp götürsünler yanlarındaki laboratuvara. Ücretini de ben ödeyeyim laboratuvar ücretini.
Hı hı.
İçerisinde ne olduğunu kendileri görsünler.
Evet.
Kullanıcılar görsünler. Yani işin kolaycılık tarafından ne olur kaçılma, kaçılmasın. Ya biz buna alıştık, bunu kullanalım. E onu kullanıyorsun ama yarın kanser oluyorsun. Yarın on sekiz yaşında, daha gene birkaç gün önce on sekiz yaşında bir çocuk kalp krizinden vefat etmiş. Bir şeyde, futbol sahasında oynarken, hem de görünüm olarak çok sağlıklı.
Esasında hı hı.
Bizim sağlığımızı bozan ürünlerin başında başında bu rafine edilmiş tuzlar geliyor. Zaten bu bu kadar e, tehlikeli olmasaydı Dünya Sağlık Örgütü bunu kullanmayın demezdi. Yani onun mutlaka bir ilacını, bir çaresini bulurdu. Bulamadılar. Yok. Bulamazsınız da. Ama gerçek ve doğal tuzu almadan da bir insan yaşayamaz, sağlıklı olamaz. En evvela akıl sağlığını koruyamaz. Ya Peygamberimiz bundan bin dört yüz yıl önce, bin dört yüz yıl önce bunun referansını vermiş Mücahit Bey. Buyuruyor ki yemeğe tuzla başlayın, tuzla bitirin. Kim yemeğe tuzla başlar, tuzla bitirirse Allahu Teala onu üç yüz otuz hastalıktan korur diye buyuruyor. Hastalıkların birincisi delilik, akıl hastalığı. Bugün depresyon akıl hastalığının en hafiflerinden birisi. Yani akıl hastalığı deyince insanlar rahatsız olmasınlar. Vücuttaki sinir sistemiyle ilgili hastalıklara ne, nevroloji deniliyor işte.
Hı hı.
Ee, sinir sistemiyle ilgili hastalıkların hepsi akıl hastalığının içerisine giriyor. Peki sinir sistemini, beyindeki nöronları, adalelerdeki impulsları çalıştıran nedir? Tuz, tu, doğal tuzdur.
Doğal tuz.
Eğer doğal tuz organizmada yoksa, organizmada yoksa e, depresyona da girersiniz, aklınızı da yitirirsiniz.
İşte doğal tuz diye vurgulamak lazım.
Bugün Türkiye'deki depresyon hastaları nüfusun yüzde yirmi beşi, yüzde yirmi beşi depresyon hapı kullanıyor.
Hı hı.
Bugün tescilli ve kayıtlı bu.
Evet. Efendim e, sıvı tuz maden suyu gibi yer altından çıktığı gibi siz paketliyorsunuz.
Evet, aynen öyle, aynen öyle.
Havayla temas etmediği için e, tamamen doğal oluyor.
Evet.
Evet. Şimdi
Tabii havayla temas etme meselesini de anlatalım. Sıvı tuz yer altından bir maden suyu, bir kaynak suyu gibi çıkıyor.
hı hı.
Yani bu bildiğimiz, biz içerisinde tuz filan bir şey eritmiyoruz. İçerisine bir şey filan katmıyoruz. Doğal hali neyse o. Yani kullanıcılar bunu alıp kullandıklarında, ağızlarına aldıklarında, yemeklerine koyduklarına o tuz yer altından aynen böyle çıkıyor. Aynen böyle. Bunun için bir kampanya yapmıştık ya. O kampanyayı gene devam ediyoruz.
Evet.
İnsanlar bir an önce bununla buluşsunlar, öğrensinler, tanısınlar ki hayatlarına, bundan sonraki hayatlarına bunu soksunlar. Ee, o kampanyanı bir, bir anlat istersen.
O kampanyayı yapalım. Bugün de söyleyelim. Evet. Efendim sıvı tuza dair ayrıntılı bilgi almak için sivituz nokta com internet adresine girebilir ya da d r salt nokta net'e girebilirsiniz. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on iki on dört yetmiş dört bu telefondan da sıvı tuzu sipariş edebilirsiniz. Şimdi sivituz nokta com'da bazı paketler var. Bunlardan yemek paketini anlatacağız ama e, bu paketleri sipariş etmeden önce sıvı tuz nedir biz bir tanıyalım, bir görelim isterseniz. Bu yayına bugüne özel bir kampanyamız var. Sıvı tuz bir adet Doktor Salt beyaz sprey yüz elli mililitre ücretsiz gönderiyoruz. Adresinize kadar Türkiye'nin neresinden ararsanız arayın. Bir adet Doktor Salt beyaz sprey yüz elli mililitre ücretsiz efendim. Sadece beş lira kargo bedeli var. Sıvı tuz ücretsiz. Yapmanız gereken sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on iki on dört yetmiş dört sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on iki on dört yetmiş dört bu telefonu aradığınızda bir adet beyaz sprey sıvı tuz yüz elli mililitre ücretsiz olarak adresinize kadar gönderilecek ve d r salt nokta net internet adreslerini ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on iki on dört yetmiş dört sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on iki on dört yetmiş dört bu telefondan hem sipariş verebilir hem de sıvı tuza dair ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. sivituz nokta com internet adresinde de göreceksiniz. Orada bazı paketler var ki yemek paketi bunlardan birisi. İçeriği şöyle: bir adet Doktor Salt beyaz sprey yüz elli mililitre, bir adet Doktor Salt beyaz damlalık yüz elli mililitre, iki adet Doktor Salt şişe yemeklik yedi yüz elli mililitre ve bir adet Doktor Salt Bag-in Box, bu da beş litre efendim. Yemek paketinin toplamı dokuz kiloya tekabül ediyor ve dört kişilik bir ailenin bir yıllık tuz ihtiyacını sadece altmış dokuz liraya karşılıyor. Kargo bedeli dahil dört kişilik bir ailenin bir yıllık tuz ihtiyacını altmış dokuz liraya karşılıyor. Eğer bugün bunu alırsanız bu pakete bugün özel bir adet Doktor Salt beyaz sprey yüz elli mililitre ilave olacak ücretsiz olarak. Hayır değil, ben yemek paketinden önce bir sıvı tuzu görmek, tanımak istiyorum diyenlere de bugün özel bir adet Doktor Salt beyaz sprey ücretsiz efendim.
Bir adet beyaz sprey yüz elli mililitre, bunu alabilir. E, suyunuza, ayranınıza ilave edebilir, ağzınıza sıkabilir.
Tabii tanısınlar, tanısınlar evet.
Bu şekilde sıvı tuzu bir tanıyabilirsiniz.
Ta, ta, sıvı tuzu tanısınlar.
Evet.
Ee, bugün e, o kampanyayı başlattık.
Hı hı.
Ee, bugün büyük saymış olduğum paketi alanlara da buyurun ekstra hediye.
Ekstradan hediye olacak.
Ekstra hediye, evet. Biz bunu biz bunu sırf evet.
Evet, ücretsiz efendim. Türkiye'nin neresinden ararsanız arayın.
Biz sırf kargo kargo ücreti karşılığı bunu yapıyoruz.
Tuzu tanımak için.
Ee, yoksa bedeliyle beraber göndersek bu on iki lira on üç liralık bir ürün.
Hı hı.
Sadece kargo bedeli karşılığı e, gelen faturaları da göreceklerdir kargo bedeli karşılığı diye e, beş liraya göndereceğiz ve herkes bir an önce kullansın.
Hı hı. Evet, ürün Doktor Salt'tan.
Şimdi tabii.
Şunu da söyleyelim. Türkiye'nin neresinden ararsanız arayın.
Evet.
beş lira kargo bedeli var ve sıvı tuza bu şekilde sahip olabileceksiniz. sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on iki on dört yetmiş dört efendim.
Şimdi insan bedeni yüzde yetmiş baz, yüzde otuz asidiktir.
Hı hı.
Fakat şu anki yediğimiz gıdalardan, içtiğimiz asidik içeceklerden ötürü bu denge bozulmuştur. Hastalıkların ana sebebi de budur. Bu denge yüzde seksen asit, yüzde yirmi baz olmuştur. Bu insanın hasta olmama ihtimali yoktur. Bu insanın, bu bedenin normal çalışma ihtimali yoktur. Bu bedenin, bu beynin normal düşünme imkanı yoktur. Bunun için mutlaka bedenimizde bu asit baz dengesinde ayarlayan organizmada doğal tuzdur. Asit baz dengesini. Sıvı tuzu kullandığında gerek yemeklerinde, gerek yemeklere başlarken ve yemeklerden sonra su içerken içtiği suyun içerisine veyahut da su içmeden ağzına bir damla sıvı tuz koyduğunda belli bir zaman içerisinde çok kısa bir sürede vücut asit baz dengesini yüzde yetmiş baz, yüzde otuz aside getirebilir. Bu Almanların e, bir bilim adamı var. Onun makalelerinde girildiğinde makalelerinde çok daha geniş anlatılıyor. Keşke imkan olsa da o insanlar bu makaleleri bizim, gerçi bizim sitemizde var, okuyabilseler. Bu siteler, bu makalelerdeki yazılan e, daha neler anlatılıyor, neler yazılıyor bir bilsek. Yani hülasa bir insan sağlıklı olabilmesi için birinci şart doğal tuza ihtiyacı var. Yani aklını kullanabilmesi için, iyi düşünebilmesi için. Zaten aklını kullanan, iyi düşünen bir insan da sağlıklı olmanın yollarını zaten bulur ve bilir. Sen iyi düşünemiyorsan, aklını kullanamıyorsan, seni bir başkası yönetiyorsa sen sağlıklı olma ihtimalin hemen hemen hiç yoktur.
Evet. Şimdi bazı insanlar şöyle der. Ya benim için tuz o kadar önemli değil. Yemekte var mı yok mu onun farkında bile olmam der. Aslında tuza pek değer vermez ama sizin ilk bölümde bahsettiğiniz makale var şu an elinizde.
Evet, evet,
Orada çok güzel bir şekilde tuzun önemi vurgulanmış. Diyor ki eğer vücudunuzda tuz yoksa yüz litrede su içseniz faydası olmaz.
evet. Aynen öyle. Tuz, insan vücudu yüz trilyon hücreden oluşuyor. Bu hücrelerin içerisine Besinlerin, suyun girebilmesi için küçük parçalara bölünmesi lazım.
Hı hı.
Şu anda su yirmi beşli atomlar halinde dolaşıyor. Tuz bunu üçlü ve beşli atomlar haline parçalıyor ve hücrelerin içerisine, o deliklerden içerisine girme imkanı bulabiliyor. Eğer vücudunuzda doğal tuz yoksa yüz litre bile su içseniz o su girer ve çıkar. Zaten insanlar test etsinler kendilerini, ediyordurlar da. Su içtikten sonra vücudunda tuz olmayan, doğal tuz olmayanlar derhal tuvalete giderler. Yani on on beş dakika içerisinde mutlaka gider tuvalete.
O su geldiği gibi gider yani.
Tabii o geldiği gibi gider veyahut da hava çok sıcaksa ani olarak vücudundan ter fışkırır. Ter fışkırır. Ya der ki su içiyorum, içtikten sonra ter basıyor beni der. Vücudumun her tarafından ter fışkırıyor. Sebebi ya senin vücudunda tuz yok. Tuz olmayınca o suyu senin tutma imkanın, ihtimalin yok. Senin sağlıklı olma, sağlıklı düşünebilme, sağlıklı efendim e, yorum yapabilme imkanın da olmaz.
Evet.
Sağlıklı olmanın birinci şartı organizmada doğal sıvı tuz olacak. Eğer doğal sıvı tuz yoksa yediklerin içtiklerin sana fayda sağlamaz. Zaten yediğimiz içtiklerimizin büyük çoğunluğu e, rafine edilmiş ürünler. Rafine olunca içerisinde, yani bir insanı düşünün, bir bedeni düşünün. Ruh çıktığı zaman beden ne oluyor? Ceset haline kalıyor.
Evet.
Bütün yediğimiz içtiklerimizin de bir ruhu var. Biz bunları, yani mineraller var. Bu mineralleri rafine edildiği zaman içerisinde hiçbir canlılık kalmıyor. O minerallerin hepsi var ama hepsi ölmüş olan ölü mineraller.
Kokuyor. Evet.
İnsan vücuduna hiçbir faydası olmadığı gibi kendi bizim enerjimizi de alıyor. Yani vücut onu hazmetmek için bir de enerji sarf ediyor. Hazmediyorsun, o sana hiçbir enerji vermiyor. Onun için insanlar günde beş kere, yedi kere, on kere acıkıyorlar. Çünkü yedikleri onları doyurmuyor. Onların hiçbiri, yani e, hepimizin babaları, ana, anneleri, dedeleri vardı değil mi? Vefat ettiler. Vefat ettiler. Ne oldu? Ruhları gitti, bedenleri bir işe yaramadı. Eğer o beden ruhtaki gibi canlı kalabilseydi biz onları her birini evimizin köşesinde oturturduk. Yediğimiz e, gıdalar da aynen böyle. Eğer sen içerisindeki e, mineralleri öldürüyorsan, içerisinde kıymetli değerleri efendim öldürüyorsan onun hiçbir faydası yok. Bize yükten başka bir faydası yok. Dolayısıyla şu anda canlı olan, bize faydalı olan tek bir ürün var. O da sıvı tuz. Hiçbir işlem görmemiş. Kaynağından çıktığı gibi yer altındaki e, mineraller aynen yeryüzüne çıktığı haliyle hiçbir şey katmadan, hiçbir şey içerisine almadan şişeleyip insanlara gönderiyoruz. Tuz ve su insan sağlığı için en önemli bir faktör. Bundan daha önemli bir faktör yok. Şu anda ismini verebilirim. Avrupa'da tuz ve suyla yaşayan binlerce insan var. Başka bir şey kullanmıyorlar.
Evet.
Evet efendim, şimdi programımızın son dilimine girdik. Sıvı tuzun, doğal sıvı tuzun vücudumuza olan faydalarının yanı sıra astım hastalarına yönelik de bir faydası var. Hızlıca onu da isteyeceğim sizden ama öncesinde kampanyayı tekrar hatırlatayım.
Tabii.
Efendim, doğal sıvı tuza ulaşmak için sivituz nokta com ya da d r salt nokta net internet adreslerine girebilir ve sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on iki on dört yetmiş dört bu telefondan bilgi alabilirsiniz. Bugün özel kampanyamız bir adet Doktor Salt beyaz sprey yüz elli mililitre ücretsiz efendim. Türkiye'nin neresinden ararsanız ücretsiz olarak sadece beş lira kargo bedeli karşılığında adresinize kadar gönderilecek ki sıvı tuzu sizler de tanıyabilirsiniz. Evet, son dakikalara girdik. Sıvı tuzun astım hastalarına yönelik faydası
Tabii astım hastalarını da anlatalım. Yüksek tansiyon olanları da anlatalım. Şu bizim tuzu Türkiye'de yüksek tansiyonu olan insanlar kullansa, inanır mısın? E, hap kullanıyorlar ya, o hap filan birkaç ay sonra bir daha kullanma ihtiyacı hissetmezler. Yani yüksek olanlarınkini, en önemli özelliği yüksek olanlarınkini aşağı düşürüyor, düşük olanlarınki de normale getiriyor. Evet, regülatör görevi görüyor.
dengeliyor yani.
Bu çok önemli.
Hı hı.
Çok rahat kullanabilirler ve kendilerini en ideal bir şekilde hissedebilirler. Çünkü insanın tansiyonu on sekiz yirmi olduğu zaman kendinde olmuyor. Veyahut da sekiz dokuz olduğu zaman gene aynı şekilde oluyor. İdeal bir tansiyon, büyük tansiyon on bir on iki aralığında olmalıdır. Küçük tansiyon da yedi sekiz aralığında olmalıdır. Astım hastalarına gelince nefes darlığı çekenler, astım hastalığı olanlar ve sigara içip de bronşlarından e, rahatsız olanlar. Onunla ilgili bir e, şey yaptırdık şu anda. Denemelerini yapıyoruz.
Buhar makinesi gibi bir
Buhar, buhar, buhar makinesi yaptırdık ve tuz içerisine koyuyoruz.
hı hı.
Tuz orada buhar haline geliyor. O buharı teneffüs ediyoruz. yirmi beş otuz dakika kadar teneffüs ediyoruz ve teneffüs ettiğimizde anında faydasını görüyorsunuz. Ha, insanların hastalık derecelerini bilemem ben. Belki kimisi beş seansta, kimisi yedi seansta, kimisi on seansta bundan kurtulabilir. Hatta şunu söyleyeyim. E, aldığımız antibiyotikler, on yıl önce almış olduğumuz antibiyotikleri bile organizmadan balgam yoluyla atabiliriz ve bu sistemde akciğerlerin tedavisi ilaçla, ameliyatla bir şeyle olmuyor.
Besinle de olmuyor.
Besinle de olmuyor. Akciğerlerin tedavisi alınan sırf soluma hava yoluyla oluyor.
Hı hı.
Bu e, hava yolunda en ideali sıvı tuzu kaynatıyoruz. O bizim e, buhar makinesinde.
Evet.
Onu bir ağzımızı ve yüzümüzü oraya koyuyoruz. Ağzımızdan ve burnumuzdan almış, teneffüs etmiş olduğumuz bu hava akciğerlerimizi pırıl pırıl yapıyor ve bu hastalıktan kurtulmuş oluyoruz.
Evet, vital kapasiteden söz etmiştiniz.
Aynı zamanda da sağlıklı olanlar da bunu kullanabiliyorlar. Onların da E, nefes alma kapasiteleri çoğalıyor. Normal insanın şu anda nefes alma kapasitesi üç üç buçuk litredir. Bununla birlikte yedi sekiz litreye kadar insanların akciğerlerine doldurabileceği hava kapasitesi, vital kapasitesi çoğalıyor.
Ve ilk seanstan sonra insan onun zaten faydasını hissediyor.
İlk seansta anlıyorsunuz. Nefesi aldığınızda aldığınız havanın akciğerlerinizin ta dibine kadar indiğini herkes hissediyor.
Evet.
Bunu belki binlerce insan yaptı. Binlercesi de te- teşekkür ettiler. Aynı ifadeyi kullandılar. Ya ben nefes göğsümden aşağı inmiyordu. Şimdi nefesi alıyorum, alıyorum, ta akciğerlerimin dibine kadar indiğini hissediyorum diyor insanlar.
Evet. Eyvallah efendim.
Ve kalıcı bir tedavi. Yani o anlık değil. Bazen mesela olur e, o an için rahatlarsın ama bu tedavi kalıcı bir tedavi, bir daha hiç olmaz. Bunu mutlaka bizden talep etsinler.
Eyvallah efendim. Çok teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgiler için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Tekrar milletimizin, evet tekrar milletimizin e, şehitlerin başı sağ olsun, ailelerinin başı sağ olsun.
Perşembe günü on beşte yine
Allah e, bu milletin üzerinden bu belayı, bu belaları tez zamanda alsın diyorum. İnşallah e, Perşembe günü gene on beşte burada olacağız.
yine on beşte birlikte olacağız.
Gene e, aydınlatacağız, gene bilgilendireceğiz.
Eyvallah, çok teşekkürler.
Hayırlı haftalar diliyorum.
Sağ olun efendim. Evet efendim, sıvı tuza ulaşmak için sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on iki on dört yetmiş dört bu telefonu arayabilir ve sivituz nokta com'dan bilgi alabilirsiniz. Bir adet DrSalt beyaz sprey yüz elli mililitre ücretsiz, bugüne özel ücretsiz olarak gönderilecek. Sadece beş lira kargo bedeli var. Ve böylelikle Hayatın Tadı Tuzu programının bugün de sonuna geldik. İnşallah bir başka programda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.
Hayatın Tadı Tuzu sona erdi. Hazırlayan ve sunanlar Mücahit Aydemir ve Mahmut Küçükdoğan.
Nedir Doktor Sat? Beklediğiniz tat, sofranda fark yarat, içinde yok yok. Sofralarınızın yeni konuğu sıvı tuz. Farkı bir deneyin. Yeni, hijyenik, üstelik yüzde yüz doğal sıvı tuz. Ayrıntılar w w w nokta sivituz nokta com sivituz nokta com sivituz nokta com. Nedir Doktor Sat? Beklediğiniz tat, sofranda fark yarat, içinde yok yok.